Tamam artık inebiliriz, gelin kızlar. Şimdi telefon falan çalar. Abim der ki annem uyudu falan der. Sonra abimler de uyar. Biz de dışarıda kalırız. Gerçi sen anahtarı almadın mı? Almadım işte. Ha o yüzden diyorum ya. Ha tamam. Neyse. Bari hemencik gidelim de. Neyse gelin yavaştan yavaştan gidelim. Tamam. Alo Melis. Bu bir şey diyeceğim. Ee, annemler uyudu, haberin olsun, birazdan biz de uyuyacağız. Tamam mı ya? Tamam tamam. Tamam. Biz de şimdi zaten geliyoruz. Uyumazsın değil mi? Yok uyumam. Tamam hadi bay bay. Hadi bay bay. Ay şükür geldik ya. Gelin bari zili hemencik çalalım da. Ay inşallah hemen inşallah uyumamışlar. Aa dur kapı çalıyor. Ben hemen bakarım, sen burada otur. Kızlar. Ay. Kızlar hoş geldiniz. Gelin korku filmi açacağız. Biz de sizi tam da bekliyorduk. Ama yeter. Bizim yalnız kardeşlerimiz var ama. Tamam canım, bir şey olmaz. Hem korkmazdır benle onlar. Değil mi? Değil mi canlarım? Of ya tamam. Tamam ama korkmayız korkmayız. Ama biz de izleyeceğiz. Tamam. Ay bir de başıma bu çıktı ya. Zaten siz zaman da geçmiyor neyse. Biz birazdan zaten uyuruz. Bir saat sonra. Hadi herkes şimdi uyuyor. Film bitti. Tamam. Bari biz uyumaya gidelim. Hadi uyumaya gidelim bari biz Berke gel. Kızlarla da hiç uğraşmayalım ya, Allah Allah. Boş boş çene yapıyorlar. Bir kere sensin o boş. Tamam duydun. Tamam be bir şey demedik. Gel hadi kucağına al sen de kendininkini. Biz de artık bir şeyler yaparız gel. Gelin bakalım kızlar. Gelin bakalım. Evet. Yatalım mı? Tamam yatın. Gelin bakalım. Kanka annem biz gidelim kendi odamıza yatalım. Gelin bakalım uyuyalım. Herkese iyi uykular.